Herkese merhaba. Ben Burak Aydın.
Ben Merve Çay.
Ee, Spirited Away gösterimine hoş geldiniz. Ee, şimdi bir beş dakika önceden başlıyoruz. Ufak e, bir önden bir sunumumuz var. Bir e, tanıtımımız var. Hayao Miyazaki ve Ghibli Stüdyosu ile ilgili. Ee, ondan sonra filme başlayacağız. Şimdi çok bekletmeden hızlıca bir e, kısaca bilgi verelim. E, Spirited Away, Hayao Miyazaki'nin en ünlü filmlerinden bir tanesi. Hayao Miyazaki ise tüm dünyada kabul edilmiş en iyi e, anime yönetmenlerinden bir tanesi. En iyi bilinen yönetmenlerinden bir tanesi. Sadece Japonya'da değil, tüm dünyada e, kabul görmüş e, bir yönetmen. E, kendisi elli dokuzda Gakushuin Üniversitesi'nde e, politik bilimler, ekonomi okuduktan sonra e, bakıyor ki bu e, işlerde pek şey yok, e, bezi yok. E, kendisi her zaman animasyon e, ve çizgi roman e, seven bir insan olduğu için altmış üçte to-, e, büyük Toei Animation e, stüdyolarına giriyor ve orada çalışmaya başlıyor. Fakat hemen tabii yönetmenlikle başlamıyor. Bir sürü farklı e, işler yaptıktan sonra, farklı görevlerde bulunduktan sonra ilk yönetmenlik e, deneyimi yetmiş dokuzdaki e, Lupin Sansei e, serisinden Castle of Cagliostro filmiyle oluyor. E, epey dikkat çekiyor ve daha sonra seksen dörtte bir sonraki animasyon filmi Nausicaa'yı yönetiyor. E, özellikle filmlerin yanlarına da ödül miktarlarını yazdım. E, hani nasıl bir e, portfolyo, portfolyoyla karşı karşıya olduğumuzu görmek için. E, Nausicaa özellikle çok e, ilgi görüyor, çok beğeniliyor ve bu ilgiden sonra e, kendisi Toei'den ayrılıyor. E, Miyazaki ve Isao Takahata ve e, iki de yapımcı arkadaşıyla beraber e, Ghibli stüdyosunu kuruyor ve ondan sonra da asıl tüm dünyaca bilinen e, anime filmleri, hitleri gelmeye başlıyor. Bunların içinde en önemlileri e, Laputa seksen yedi, seksen dokuz Totoro ve Kiki's Delivery Service. Sıradan Porco Rosso ve Princess Mononoke derken zaten doksan yedide göreceksiniz Mononoke'nin yirmi bir ödülü var. Bunlar sadece Japonya'da e, ödüller değil, e, Avrupa'da da çeşitli yerlerde, Avrupa'da, Amerika'da da bir sürü festivallerde ve etkinliklerden, e, ödüllerden e, e, nasibini almış bir film. E, asıl ama iki bin ikideki Spirited Away tüm dünyada Miyazaki'nin ismini kesinlikle bir damga şeklinde vuran film haline geliyor ve Akademi Ödülleri Oscar'ı da alan ilk e, anime filmi haline geliyor. Miyazaki için çok önemli bir nokta. Gerçi Miyazaki'nin kendisi o arada e, Amerika'nın Irak'a işgalini e, Protesto ettiği için törene katılmıyor ama olsun, yine de ödülü alıyorlar tabii.
Burada Japonya'nın da aldığı ikinci Oscar diye hatırlıyorum. İlkini Kurosawa almıştı.
Evet.
Bu yani Japonlar için de aslında bayağı önemli bir ödül bir yandan.
Evet. Çok çok hakikaten çok önemli bir ödül. Ee, daha sonra yine önemli filmlerinden Howl, Howl's Moving Castle, Ponyo ve Wind Rises'ta en son iki bin on üçte izlediğimiz hakikaten e, çok güzel filmlerinden bir tanesi. Ee,
Bir şey, kısaca bir şey ekleyeceğim.
tabii.
Ee, Stüdyo Ghibli kurulmadan önce piyasada şöyle bir şey var. Mangası olmadan aslında siz bir animasyon film yapamıyorsunuz. Ve e, Ghibli'nin e, prodüktörü Suzuki ile birlikte Nausicaa'yı yapıp e, sponsor aramaya başlıyorlar. E, ardından o e, film çok ünlenince Stüdyo Ghibli'yi kurabiliyorlar ve Ghibli'nin bir yandan da özelliği aslında mangası olmayan filmler e, çekebilecek özgürlüğe sahip bir yer olması ve o senelerde bu hakikaten çok zor bir şey. İlk yapan yerlerden de biri sayılır o anlamda. Hani hep e, alternatif dünya olsa bile bir dayandığı bir manga var çünkü e, piyasada. İnsanları önceden okutup sonra animesini şey yapıyorlar. O yüzden hani piyasa içinde aslında Miyazaki'nin e, böyle bir deprem yarattığını o senelerde söylemek lazım ve ekibinin diyelim.
Bu sene yetmiş beşinci yılını kutladığını hatırlatalım.
Kutladık. Daha ye- yeni kutladık hatta.
Evet ve e, doksan yediden beri, Princess Mononoke'den beri her sene e, film işini, yönetmenliği bıraktığını açıklar kendisi ve ondan sonra yeni bir projeyle e, karşımıza çıkar. E, kendisi çok hızlı sıkılmakla beraber bir türlü de kurtulamıyor. Şimdi de hala son yeni bir e, filmin galiba ya bu sene ya gelecek sene çıkacak yeni bir anime filmin yine işleriyle uğraşıyor. Şimdi şunu e, Wikipedia sayfasından aldım. E, çok ne ifade ediyor? Şöyle bir şey. Şu soldaki director yazanlar kendi yönetmenliğini yaptığı filmler. Bunlar Stüdyo Ghibli'nin ve kendisinin baştan bir e, filmlerin tamamı. E, ortadakiler yapımcılığını yaptıkları ve sağdakiler de kendisi senaryosunu yazdıkları, hikayesini senaryosunu yazdığı filmler. E, Miyazaki e, gördüğünüz gibi epey yoğun ve epey çalışkan bir yönetmen. Sadece yönetmen değil, filmlerin her şeyini kendisi yapmaya bayılıyor. Sadece müzikleri e, birebir kendisi oturup bestelemiyor, yazmıyor. Onun dışında filmlerinin her şeyini kendisi yapmayı çok seven, e, çok yönlü yönetmenlerden bir tanesi. Ama tabii bu kadar yoğun çalışmanın e, sonucu olarak filmlerinin hikayelerini, mesela senaryolarını yazmaya başlıyor. Bir kısmı yazıldıktan sonra hop storyboardlarına geçiyor. O arada herhangi bir böyle bitmiş bir senaryo yok. Storyboardlar devam ederken filmin üretimine başlanıyor. E, o arada storyboardları kendisi tamamlıyor. Storyboardların tamamı da böyle aynı bir manga gibi, bir çizgi hikaye gibi zaten. Çok ayrıntılı çalışıyor çünkü. Ve e, çoğu filminde e, filmin kendisinin kendi kendini yarattığını söylüyor. Yani senaryonun tamamını bitirip ondan sonra storyboardlara girip ondan sonra filmin üretimine başlanmadığı için E, bazen de böyle ben akışına bırakıyorum gidiyor ve film kendi kendisini oluşturuyor da der.
İşte bence o yüzden zaten görselliğinde, yani sinemayı tam bir e, görsel sanat olarak kullanmasının e, etkisini orada görüyoruz. Çünkü aynı anda birbiriyle etkileşimde olup gelişen şeyler. Hani bir yazın ürünü olarak e, çıkmıyor. Hatta bazen önce çizimini yapıp sonra evet burada da şöyle desinler diye senaryosunu oluşturduğunu da biliyoruz. Ve hani burada şeyler de var. Hmm, Ghibli Müzesi için yaptığı kısa filmler de var.
Kısa filmleri falan da var. Hı hı.
Şeyi de tabii atlamamak lazım. Bu storyboard dediğimiz hani yanında çizimlerin üç karenin ön, diğer tarafında işte senaryonun yazıldığı bir e, sayfa ve bunların hepsi filmde gördüğünüz tek tek karelere kadar hepsi elle çiziliyor. Yani Miyazaki'nin en büyük e, önemli karakter e, noktası da bu denebilir. Her filminde çok ufak tefek yerlerde bilgisayar kullansa da aslında bilgisayara da karşı bir insan. O yüzden bu kadar e, film yaratmak, hepsini tek tek elle çizmek ve yani bir filmde böyle üç bin dört bin karelerden, sayfalardan bahsediyoruz. Adam kaç senedir, yetmiş dokuzdan beri bayağı çalışıyor.
Evet. Şu en sağda Rotten Tomatoes puanlarını göreceksiniz. Rotten Tomatoes e, batıdaki en büyük film eleştiri sitelerinden bir tanesi. Hem film eleştirmenlerinin e, toplam puanları burada yer alıyor hem de izleyicilerin. Bir tane listede sadece yetmiş sekiz göreceksiniz. Kalanların hepsi e, seksen doksanlarda, hatta Only Yesterday'e yüzde yüz puan vermişler. Rotten Tomatoes'un böyle bir şey verdiği görülmüş değil. E, açıkçası onun puan <laughs> analizini bilmiyorum ama yani puanların da ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. Sadece Doğu'da veya Japonya'da değil, Batı'daki eleştirmenlerin ve izleyicilerin de ne kadar e, değer verdiğini gösteren bir şey. Çok hızlı şekilde Ghibli'den de iki kelime bahsedelim. seksen beşte e, kuruluyor. E, Isao Takahata ve Miyazaki önce, ön, e, önderliğinde. E, ismi bir e, İtalyan Caproni C A üç yüz dokuz Ghibli uçağından geliyor. Bu e, bir çöl rüzgarı Scirocco'dan e, gelen bir isim. E, ürettikleri filmlerin sekiz tanesi Japonya'nın en e, çok izlenmiş ve en çok gelir getirmiş olan Top on beş film listesinde yer alıyor. E, ünlü aldıkları ya filmlerinin neredeyse tamamı ödüllü ve birçok da adaylıkları var.
Ödül.
Bunların içinde Japonya'nın iki tane büyük ödüllerinden e, Anime, Anime Grand Prix ödülleri ve Japan Academy Prize de var. Ve tabii zaten e, Academy Award, e, Oscar adaylıklarının haricinde Spirited Away'le de zaten iki bin üçte e, alıyorlar. En e, stüdyonun sadece Miyazaki değil, e, bir sürü yönetmen çalışıyor Ghibli stüdyosunda. Miyazaki dışında oğlu Goro Miyazaki, İkinci en çok verimli yönetmenleri Isao Takahata ki e, birçok yine çok güzel filme imza atmıştır. Yoshifumi Kondo, Hiroyuki Morita ve Hiromasa Yonebayashi'yi de göreceksiniz. E, filmlerin, Ghibli'nin filmlerinin Müziklerinin e, birçoğu Joe Hisaishi tarafından yapılmakta ve kendisi de hak, hakikaten yani filmlerle özdeşleşmiş halde. E, Stüdyo Ghibli'nin e, şu an bu fotoğraflarını gördüğünüz e, stüdyonun yanı sıra bir de devasa bir müzesi var. Bütün filmlerinden sahnelerin olduğu. E, şurada aşağıda da bir devasa bir planı var, göreceksiniz. İç ve dış alanlardan oluşan bir sürü sergilerden oluşan Japonya'da özellikle anime manga meraklılarının e, en önemli ziyaret noktalarından bir tanesi olarak kabul ediliyor.
Miyazaki'nin bütün filmlerinde katman katman ayırıp altında farklı şeyler bulabiliyorsunuz. O yüzden aslında hiçbir zaman böyle çocuklara yönelik ya da büyüklere yönelik gibi bir ayrıma gidemiyorsunuz Miyazaki'de. Herkese göre gibi. Yani çocuk da izleyince içinden kendince bir şey buluyor. Büyükler de izleyince buluyor. Biz biraz şimdi didikleyeceğiz filmi. Hani sizlere de soracağız. Şimdi ilk başta ben şeyden bahsetmek istiyorum.
Yani itibaren.
Buraya e, girerlerken yolda küçük, e, hatta mihrap diye mi çevirmişlerdi Türkçe'ye? E, küçük tapınaklar e, bulundu.
Küçük birer tapınak gibi, mihrap gibi şey yapabilirsiniz.
Şimdi e, Japonya'nın bu Meiji dönemi, bin dokuz yüzler öncesi dönemine, dönemine falan gittiğimizde bütün işte o Shinto e, inanışına bağlı olarak her yerde o tip küçük mihraplar, mihraplar görebiliyorsunuz ki bunlar çok saygı duyulan şeyler. Ve doksanlarda işte bu balon ekonomiyle yapılmış e, Luna Park neyse işte onu yaparlarken bayağı hepsinin inşaat işçileri tarafından atıldığını görüyoruz. Ve yani orada bir bir saygısızlık var. İnsanlar kendi e, inşaat alanlarını, işte kendi kapitalist diyelim e, ekonomilerini büyütmek için bir anlamda hani o e, ruh dünyasını, ruh o işte tanrıları e, ekarte etmiş oluyorlar. Artık umurlarında değil onlar. Ve hani e, görüyoruz ki balon ekonominin sonrasında burada hani ruhlar yerleşmiş ve çok, çok ilginçtir. E, kesinlikle insanları almıyorlar aralarına. Yani nasıl insanlar kendi aralarına almadıysa ruhlar da biz hani insan kokuyor burası, aa çok çirkin falan şeklinde. Ve e, başka bir ilginç nokta benim çok hoşuma giden, Miyazaki bayağı bu arada ba- bayağı bir Troçkist bir insandır. Burada hani o anlamda çok şey görebiliyorsunuz zaten. Çalışmaya inanması, bütün o olgunlaşma sürecinde kızın bulaşık yıkamaktan işte çamaşır yıkaması, temizlik yapmasına kadar her şeyin en başta çalışmaya dayandığına inanıyor Miyazaki ve hani e, bu filmde de Japon, yani benim görüşüm Japonya'nın e, bin dokuz yüzlerde Batı ile tanışıp e, o kapitalist ekonomiyi almasına bir eleştiri var. Çünkü orada geride bıraktığınız bir ruhlar dünyası var. Yani kendi belki de Japon kökenini izlemek lazım buna Miyazaki'nin bakış açısıyla.
Ki Mononoke'de de benzer bir tema işleniyor yani.
Evet, benzer bir şey var. Orada da on dördüncü yüzyıldan alıyordu.
Evet. Yani kapitalist düzenin işte e, Doğa, doğayı işte yok etmesi sonucunda insanların doğayı ele geçirmesi, onu yenmesi ve hani artık önemsizleştirmesi gibi orada da benzer Mononoke'de bir tema, yine tanrıların falan işin içinde olduğu önemli bir tema var benzer şekilde.
İlk Başlangıç. Hı hı. Ve tabii bu arada tabii şey de eklemek lazım. Miyazaki e, kendi parasıyla da çok fazla e, işte nehir temizleme olsun, belli bir ormanı korumak olsun, çok doğasever biri ve her türlü e, vakit bulduğunda hani gidip kendi çöp topluyor falan, bir tane nehir temizlemişliği vardır öyle yani Ghibli'nin yakınında bir yerdeki bir nehri.
Evet.
E, burada mesela e, ilk başta işte annesinin ve babasının işte kredi kartımız, paramız yanımızda ya istediğimiz kadar yeriz. Acayip böyle bir materyalist yaklaşımla böyle hapur hapur yediklerini e, evet çözebileceklerini zannediyorlar.
Aptal insanlar her şeyi kredi kartı ve parayla çözebileceklerini zannediyorlar. Ama öyle bir şey yok tabii.
Ve hani sonrasında e, bir saygısızlık gibi düşünüp ele alırsak bunu, hani domuza dönüştüklerinde e, Chihiro hamama girdi, yani ilk o hamama yaklaşma, işte Haku ile tanışması, bütün o hani demin bahsettiğim kahramanın sonsuz yolculuğundaki işte o bir anlamda tanrısal diyebileceğimiz yemeği yiyerekten oraya bir ilk girişini yaptığında, kendi dünyasından tamamen çıktığında
İler, ilerletelim oraya doğru.
e, görüyoruz ki hamamda içine insanları kabul etmeyen, ruhların dinlenmeye geldiği, aynen insanların dinlenme, eğlenme, işte o Luna Park ya da o, o ne denirse leisure park deniyor, dinlenme alanı gibi, eğlence parkı gibi.
Eğlence, eğlence parkı.
Oraya gitmesi gibi kendilerine öyle bir yer yaratmışlar. Burası yuva, hamam ve e, para veriyorlar. Yani kendi içlerinde kendi bir ekonomileri var. E, resmen e, <laughs> Yubaba'nın böyle bir e, kapitalist sistem yaratmış. Küçük orada çalışan işçileri var. Hiçbir para almıyorlar. Orada ücretsiz kalıyorlar. Ayaklarında ayakkabıları bile yok. Ve hani
Yani eleştirirken bir yandan kaçamıyor da. Aynı ne, aynı bir hikayeyle, aynı bir düzen, aynı bir kurguyla eleştiriyor yani.
çünkü çok çok ironik yani bir yandan. Çünkü hani orada insanlar tarafından o ekonomi yüzünden itilmişken aynı şeyi bir yandan onların yaptığını görüyoruz. Ve buradaki mesela en güzel eleştirilerden biri de Miyazaki'nin getirdiği. Fark ettiyseniz hani bütün hamam acayip Yunan, şey Yunan nereden çıktı? Acayip e, Japon e, kıyafetler, mimari özelliklere sahipken Yubaba'nın odası, kıyafetleri, işte bütün o takıları e, ne kadar aslında batılı gözüküyor ve e, orada yöneten de o.
Mimari, iç dekorasyon, aksesuarlar, çocuk odası.
Yani bütün her şeyi yöneten, kağıt işleri yapan tek insan da Yubaba'dır bu arada. Ve e, evet.
Tabii büyüyle yaptığı için bir sürü şeyi kolayca halledebiliyor. Her şeyi elle yapmıyor yani.
Yani mesela bu bahsettiğimiz işte e, Kapitalist ekonomi açısından yaklaşıp incelemek hamamın bu bir katmanı olayın. Mesela e, Haku filmin sonlarına doğru şey diye soruyordu. Çok e, senin için çok özel olan bir şeyi kaybettim, farkında mısın? Ve hani e, bakıyor, ha ne diyorsun falan. Çok daha ciddi bakmaya başlıyor Haku. Tekrar Haku'ya dönüyoruz. Ardından kadın böyle altınlara bakıyor, incelemeye başlıyor. Ya yok olamaz falan, ha ha kimi kandırıyorsun gibilerinden ve içeriden ses geldiğinde tek Yubaba'nın böyle bir iyilik gösterdiği bebeğinin değiştiğini görüyoruz ve onun için değerli olan şey ilk başta altın. Yani direkt ona dönüyor, çocuğuna değil. Orada bile aslında hani o ekonominin içinde ya da o kapitalist sistemin içinde dura dura aynı şekilde No Face gibi ya da ne yüz ne diye geçti?
Yüzsüz diye çevirmişler ama Japonca ismi başka tabii.
Yüzsüz diye geçmiş. Yüz, yani yüz, evet.
Farklı bir anlamı var.
E, Kaonashi diye geçiyordu.
Hı hı.
Aynı onun gibi o sistemin içinde dura dura o sistemin bir parçası haline gelmiş gibi diyebiliriz ve kendi için önemli olan şeyleri kaybetmiş. İşte bu isterseniz Japon ruhu ya da kökenine bağlılık deyin. E,
Masumiyet belki.
İsterseniz işte Yubaba'nın çocuğuna sevgisi deyin. Yani bütün aslında orada katman katman işte aile, Japon ailesini de ele alıyor filmin başından sonuna kadar. Yubaba üzerinden, Chihiro'nun kendi ailesi üzerinden. Ee, No Face mesela tam bir e, tüketim ürünü gibi gösteriliyor ve hani ben onu bir yandan ayna gibi düşünmeyi çok seviyorum. Çünkü o içinde bulunduğu ortamın nasıl olduğunu onlara geri yansıtan bir şey gibi yani. Altın istiyorsunuz, buyurun altın. İşte hep bir açgözlülüğünüz var, ben açım, açım ve hani sizi de yerim. En son çünkü hani böyle kendi bacağına sıkan bir sistem gibi bu yani. Onun sonrasında tek istediği, yani yalnızım diyerek tek istediği insan Chihiro iken Chihiro'nun istediği bir şey yok. Benim istediğimi bana sen veremezsin diyor çünkü. Onun istediği farklı bir şey. Altın değil, o sistemin içinde bulunmak değil. Ailesini kurtarmak, Haku'yu kurtarmak. Ve ne oluyor mesela? Zeniba'nın yanında kalıyor. Ve yanına çağırırken de diyor onu kötü yapan hamam aslında. Dışarıda öyle kötü değildi. Yani o minik minik noktalardan pek çok şey yakalıyorsunuz ve e, sözü sana bırakmadan önce bir hani şey yapalım. Kısa bir şey daha ekleyeceğim. E, en başta Chihiro'nun ismini almasının şöyle bir önemi var. E, bu samuray ve e, şogun dönemlerinde sokaklarda, yani dışarıda insanlar isimlerini kullanamıyorlar. Yasak. E, sadece e, aristokrasiye ait insanlar isimlerini kullanabilir. Bu yani isme sahip olmak gerçekten birey olmak gibi bir şey Japonya'da. Ve e, Meiji dönemine doğru bütün o e, samuraylar, şogunlar hepsi artık giderek ortadan kalkmaya başlayınca Meiji dönemiyle soy, bizim soyadı kanunu gibi bir isminizi kullanabilirsiniz. E, kanunu gibi bir şey çıkıyor. Yani bir izin çıkıyor. E, ve insanlar artık so- toplumsal ortamda da o e, kendi isimleriyle var olabilmeye başlıyorlar. Artık hiç değilsiniz. Yani burada mesela insanlar, çalışanlar bir anlamda işte e, Kamaji, Kamaji değil mi?
Kamaji aşağıda.
Kamaji'nin dediği gibi köle gibiler ve isimleri ellerinden alınmış, farklı bir isim verilmiş onlara. O yüzden Chihiro'nun kendi ismini unutmaması, kim olduğunu hatırlaması e, o anlamda önemli ve isminin ondan alınmak istenmesinin sebebi de gerçekten hani onu bir hiçbir köle haline çevirme şeyi. Hani e, o bile aslında senaryodan çok bir yandan da Japon tarihine bir gönderme gibi bir şey de oluyor bir yandan yani.
Şimdi bir taraftan bu kapitalist tarafını e, bir, bir böyle bir katman gibi düşünürseniz, bir taraftan da Miyazaki'nin hep filmlerinde işlediği bu doğa medeniyet e, kapışmasının çok ilginç bir hikayesi var burada. Şimdi bu hamama gelenler e, hepsi böyle acayip acayip şekilli tipler. E, bunlar birer kami. Yani aslında e, Merve'nin ruh, bir ruh, bir tanrı gibi dediği, böyle tam olarak ne olduğu belli olmayan Shinto inancına göre e, yeryüzündeki her şeyin bir ruhu var.
Yani işte Shinto tanrıları
Veya bir tanrısı. Yani ruh, tanrı kelimelerini böyle hani ruh slash tanrı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü tam olarak ne kastettiği böyle fiziksel falan bizim batı mitolojilerinden anladığımız anlamda tam birer tanrı gibi değil ama bizim ruhtan da anladığımız insan hani ruhu veya hayalet falan gibi öyle bir şey de değil. Daha kutsal bir varlık, bir öz gibi düşünebilirsiniz. Bu bir kayada da var, ağaçta da var, evde de var, yandaki taşta da var, bir hayvanda da var. Her şeyde var.
özü töz, töz gibi hatta yani.
Evet, töz gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Şimdi e, buraya e, bir hamam, burada bir kurgusunun olmasının sebebi de şu şekilde. E, insanlar e, devamlı doğayı yiyip şehirleşme ve medeniyetini geliştirdikçe e, bu kamilere karşı olan saygısızlık artıyor. Onlara artık e, inanmama, onları önemsememe, e, hatta bazen aşağılama gibi e, çok ciddi davranışlara gidiyor ve bu kamilerin insanların bu kötü davranışları karşısında unutulmalarıyla beraber kirlendiğini, pislendiğini e,
O nehir tanrısında da gördük. Bisikletten tutun, dolaba, oltaya her şey çıktı adamın içinden garibim yani.
gibi, evet. Evet. Evet, yani doğayı kirletmekle beraber bu çevremizdeki bütün kamileri de pislettiğimizi, kirlettiğimizi e, söylüyor ve bu e, kamiler gece olunca gelip e, hamamda, Yubaba'nın işlettiği hamamda e, para veriyorlar, yıkanıyorlar, temizleniyorlar, paklanıyorlar ve tekrar e, Var oldukları yere, belki görevlerine ya da kendi evlerine, nerede eğer ikamet ediyorlarsa oraya geri dönüp işlevlerini sürdürebiliyorlar. Çünkü eğer kamiler e, görevlerini yerine getiremezlerse doğa ölür. Hayvanlar ölür, insanlar e, onlarla beraber ölecekler ama insanlar böyle bir şeyin farkında değiller. Fakat arkada ruhani bir dünyada e, böyle bir gerçeklik var. Bu hikayenin arka planında bu var.
Ama o, o ruhani dünya bile bir yandan hani insanlardan o kadar etkilenmiş ki artık para diye bir şey var aralarında yani hani ki o da hani çalışanların kazanamadığı bir şey bir yandan baktığımızda.
Evet. Tabii. Evet, o altınları topluyorlar falan.